Arkadaşlar merhabalar. Bugün döngülerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, biz döngülerle bir tek döngü kullanarak liste, string, hangi veri tipini kullanıyorsak kod yazarken ondaki tüm elemanlara ulaşabileceğiz arkadaşlar döngüler sayesinde. Hemen bir örnekle x diye bir liste oluşturalım. bir. Elemanlar da bunlar olsun arkadaşlar. Döngüyü yazalım. For. Bir tane geçici değişken atayalım arkadaşlar. Geçici değişken ismi i olsun. I in x. Yani i x'in içinde gezecek arkadaşlar. Biz print i deyip şimdi çıktıyı görelim. Ben oradan anlatayım size. Şunu getireyim arkadaşlar. Evet. Gördünüz. Hepsi çıktı arkadaşlar listenin içindeki elemanların. Şimdi döngüler bu şekilde arkadaşlar. For dedim. Bu for döngüsü. Şimdi de while döngüsü var. Ondan sonra bahsedeceğim. I geçici değişken. I x'in içine gidiyor. Tek tek bir önce birden başlıyor. bir ekrana çıktı arkadaşlar. Sonra döndü tekrar döngü içinde iki geldi. Üçüncü geldi. üç geldi. Elemanlarını yazdırdı arkadaşlar tek tek. Basit mantıkla bu şekilde arkadaşlar döngüler. Bir de döngülerin işte biz if ifadesini de kullanalım. If i, çünkü i artık x'in içinde. I eşit eşit. Bunlar bahsettik arkadaşlar önceki videolarda bu konulardan. If'ten, bu eşittir operatöründen. I eşittir üç ise print döngüden çıkalım yazdıralım arkadaşlar. Döngüden çıkalım yazsın. Sonra break diyelim arkadaşlar. Break. Break arkadaşlar. Önce bir gelecek. If i eşittir üç demiş. bir geldiğinde üçe eşit olmadığı için direkt i yazdıracak. bir. Sonra iki üçe eşit olmadığı için yine iki direkt yazacak. üçe eşit olunca i döngüden çıkalım yazıp döngüden tamamen çıkacak arkadaşlar. dört ve beşi yazdırmayacak. Şimdi görelim çıktıda da yazdıralım şunu. Gördünüz arkadaşlar bir, iki yazdırdı, döngüden çıktı. Break döngüden çıkmayı sağlar arkadaşlar. Eğer ben break şuraya yazsam şu döngüden çıkalım da yazdırmayacaktı. Onu da deneyelim. Break'i biz print döngüden çıkalımdan sonra yazdırdık. Direkt çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz bir iki yazdı sadece. Continue ne arkadaşlar? Continue'da başa dönüyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar basit mantıkla. Continue şimdi çalıştıralım. bir iki döngüden çıkalım dört beş. Şimdi i in x dedik for döngüsünde. üçe eşitse dedik.
Döngüden çıkalım. Döngüden çıkalım yazdırıp başa dön dedik. üçü yazdırmadı arkadaşlar. Yani şuraya gelemedi döngü. Biz continue kullandığımız için continue ifadesini başa gitti arkadaşlar. Continue da bu şekilde arkadaşlar. Bir de iç içe döngülerden bahsedelim. Şimdi for i in x olsun. For e, j olsun. J de in. Bunlar geçici değişken. Buna a da desem bir şey fark etmez. Yani a diyelim, b diyelim, bir şey fark A olsun bu sefer. Ve b olsun. In. Bir string verelim arkadaşlar. A, B, C olsun. Şunu yazdıramadım. Print A, hatta şunu string formatla yapalım arkadaşlar. F string'i kullanalım. Print direkt concatenation da yapabiliriz arkadaşlar. A string A dedim. A şöyle iki nokta olsun. Nasıl arkadaşlar? Çift tırnak açıp string olduğunu belirtiyoruz. B diyeceğim. Şu ifadeyi kapatalım. Şu yazdırsın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz. Şimdi iç içe döngülerde A x'in içine gitti. Önce bir geldi. Şimdi birdeyiz arkadaşlar. bir. İlk döndüğünde bir geliyor. Sonra B. İkinci döngüye girdik. B in A. B C. Şu an bu ilk fonksiyon, ilk döngü olduğu için bir gördüğünüz gibi yazıldı arkadaşlar. Sonra A geldi. Şu string'den dolayı. Sonra B geldi şurada. Şurada B geldi. bir B, bir C, iki A. Sonra bir bitti. Yani şu döngü bitti. Başa döndü. iki oldu arkadaşlar. iki olduktan sonra tekrar A, iki A, iki B, iki C yazdırdı. Sonra üçe geldi. üç A, üç B, üç C bu şekilde yazdırdı arkadaşlar. İç içe döngüler de bu şekilde arkadaşlar for için. Şurada da arkadaşlar S T R bu neydi? Casting, tür dönüşümü yaptık. Yani A'yı bunlar number veri tipi olduğu için, integer olduğu için, yani tam sayı veri tipi, bunları string'e çevirdim arkadaşlar. Bir de range'den bahsedelim. Range bize bir dizi oluşturur arkadaşlar. Range on diyelim. Yani ona kadar bize sayı oluşturacak. on dahil değil arkadaşlar. Direkt yazdıralım bunu. Print i. Gördüğünüz arkadaşlar sıfırdan dokuza kadar yazdırdı. Sıfırdan başlıyor range. Biz bunu şurayı bir yapsak birden başlayacak ona kadar. birden ona kadar yazdıracak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gördünüz. birden ona kadar bu dahil değil arkadaşlar verdiğimiz ikinci sayı. Şimdi on bir yaparsak ona kadar yazacak. Yani on dahil olacak.
Gördünüz arkadaşlar. ona kadar yazdırdı. Arkadaşlar, basit mantıkla döngüler bu şekilde. Videolar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şey olsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İçeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.